Ben bu atölyeye katılana kadar belgeselden hep kaçıyordum. Çok korkuyordum.
Bana çok farklı bakış açıları kazandı. Değişik alanlarda da çalışabileceğimizi öğrenmiş oldum.
İyi ki gelmişim. Çok heyecanlıyım. Çok etkili oldu.
Anadolu Üniversiteleri Belgesel Sinema Atölyeleri projesi kapsamında 7 şehir ve 9 üniversitede atölye çalışması yapan akademisyenlerden kurulu ekibe Mersin Sinema Ofisimiz ev sahipliği yaptı.
Belgesel sinemayı fiilen de yapan insanlar olarak belgesel projesi nasıl hazırlanabilir, hazırlanan projelerde nelere dikkat edilmesi gerekir ve projeler kendilerine finans ya da yapım olanakları bulmak için ne tür ortamlara sunulabilir? Bu konuda bir atölye düzenliyoruz.
Atölyenin amacı belgesel sinema alanında nitelikli projelerin üretilmesine destek olmak.
Bu öğrenciler için büyük bir fırsat. Belgesel Sinemacılar Birliği'nin profesyonel üyelerinden öğreniyorlar.
Mersin Sinema Ofisi hem öğrencilere hem de kentteki diğer sinema üretiminde bulunacak olan herkes için önemli bir taban oluşturuyor.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.